Arkadaşlar selam. Günün ikinci videosunu çekiyorum. Bu video küçük böyle karışık bir alışveriş olacak. Birkaç parça aksesuar tarzı şey var. Yani ev dekorasyonu konseptli birkaç parça ürün var. 3 parça da kıyafet var. Bunları göstereceğim bu videoda. Öncelikle dün aldığım bazı şeyleri göstereceğim. Önce şundan başlayayım. Elimde durmasın. Dün Forum Bornova'ya gittik. Pull&Bear'dan çok çok güzel bir blazer aldım. Blazer ceket. Bayıldım buna arkadaşlar. Şöyle harika bir bordo. Bordoyu sevdiğimi zaten artık biliyorsunuzdur. Böyle çok güzel bordo kumaştan yapılmış. Yani kumaş demekteki kastım şey, yani penye olan ceketlerden değil. Kumaş böyle. Böyle harika bordo bir blazer ceket aldım. Bunu almamdaki amaç hem uzun olması, hem bordo olması, hem de kumaş olmasıydı. Çok çok da uyguna aldım. 60 liraya. İki rengi falan daha vardır. Tam hatırlamıyorum hangi renklerdi. Yani dün aldığım için hala vardır Pull&Bear'larda, bakabilirsiniz. Ben medium bedenini aldım. Cuk oturdu böyle. Üzerime göre dikilmiş gibi durdu. Şu ön yaka kısmı çok hoş. Şöyle görünecek mi bilmiyorum. Bir tane düğmesi var. İçindekini aldırmayın bu arada. İçinde bir bluz duruyor. Böyle burada cepleri var. Çok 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 tatlı bir ceket. Çok güzel durdu. Üstümde de bayıldım. Kendime de zaten Allah sakarlığım tuttu. Kendime de zaten bordo rengi çok yakıştırdığım için, bordo benim renklerimden olduğu için çok çok beğendim. Arkası da şu şekilde geliyor. Yalnız bu biraz buruşmuş orada asılı durduğu yerde. Aldığımızda böyleydi bunu. <coughs> Bir dakika. Boğazıma toz kaçtı. <coughs> Öbür videoda 20 dakika çok konuştum susmadan. Ay pardon arkadaşlar. Arkası bu şekilde. Şurada böyle minik bir yırtmacı var. Umarım görünüyordur. Böyle çok tatlı bir ceket. Evet. Onu geçersek. Yine giysilerden devam edeyim. Geçen gün Karşıyaka Çarşısı'ndan aldığım iki parçayı göstereceğim. Bunlardan eteği Instagram'da paylaştım.
Böyle bir etek aldım. Çok tatlı bu. Sırf deseni için aldım arkadaşlar. Bir de 20 liraydı. 20 liraya böyle tatlı desende bir eteği kaçırmak istemedim. Bunun bir de elbisesi vardı. Ama elbisesinin bana yakışacağını düşünmedim. Ben de eteğini aldım. Şöyle beli lastikli. Şöyle. Böyle bunun cinsi de likralı bir kumaş. Böyle çizgi çizgi fitilli fitilli bir görünümü var. Böyle çok tatlı bir etek. Bunu Hot Stop muydu? Hot Shot mıydı? Hot Stop ya da Hot Shot diye bir mağaza, dükkan var. Böyle uygun fiyatlı ürünler satan Karşıyaka Çarşı'da, oradan aldım. Tam adını hatırlayamadım şimdi. Bunun yalnız kalıpları bunların biraz dar. Normalde ben medium giyerken bunu large aldım. Ona göre bakarsınız siz de görürseniz. Bu tam böyle cuk oldu. Şu üst kısmında böyle yukarı doğru çekiyorum biraz yüksek bel gibi. Hem boyu daha iyi oluyor. Hem de daha düzgün bir görünüm veriyor. Bir de ambardan mıydı? Ambardan sanırım, evet. Şu siyah bluzu aldım. Bunu da hemen dün giydim. Tight'la giydim. Tight'la da gayet iyi oldu kalçayı kapattığı için. Bunu da 27 liraya aldım sanırım. Şöyle geliyor. Dar bir şey değil çok. Rahat biraz. Öyle çok salaş da değil ama rahat bir kesimi var. Şu kenar kısımları ve şurada deri detayı var. Burada. Bunu da çok sevdim. Yumuşacık böyle. Bunun da cinsi çok hoşuma gitti. Daha sonra dün Forum Bornova'dan aldığım birkaç parça şeyi göstereceğim. Mum aldım. Evet. Uzun zaman sonra mum aldım. Ben eskiden çok severdim mumları arkadaşlar. Hatta bir zamanlar böyle her akşam mum yakardım odamda aksatmadan. Hala da mumlarım duruyor yani, stoğum var. Ikea'nın mumlarını çok severim. Ikea'dan alırdım. Vanilyalı, tarçınlı, çilekli olanlardan falan kokulu. Yine Ikea'ya girince bu mumlardan aldım. Öncelikle şeyi göstereyim. Selbiye'nin bir alışveriş videosunda Ikea mumları görmüştüm. Aldığı. Hatta yorum da yazmıştım, canımı çektirdin o mumlardan diye. Ben de Selbiye'de gördüm. Çok kıskandım o mumları. Gittim aynılarından aradım. Buldum ve aldım. Bir tanesini açtığım için şöyle göstereceğim. Şöyle üçlü mumlar arkadaşlar. Bunların kabı cam, 10 liraydı. Fiyatı gerçekten çok uygun olduğu için, kokuları da çok güzel olduğu için aldım. Üstlerinde böyle hangi aromada oldukları yazıyor. Şu taraftaki çikolatalı pasta, ortadaki böyle karamelli Pasta gibi bir şey. Tatlı. Şuradaki de böyle susamlı, kremalı çörek gibi bir koku. Şimdi her şey iyi hoş ama arkadaşlar. Hatta şu çikolatalı pastayı kokladım. Bayıldım. Bu ne güzel kokar şimdi dedim. Selvi'ye sana soruyorum buradan. Ben bunu dayanamadım. Dün yaktım. Odam çikolatalı pasta kokacak diye. Ama ya benim burnum almadı kokuyu. Odada alıştım odanın kokusuna. Ya da bu mum koku yaymıyor. Bilmiyorum. Selvi'ye bu videoyu izlediysen alta yorumunu bekliyorum. Senin mumlardan da mı böyle koku yayılmıyor? Yoksa yayıldı da ben mi duymadım? Normalde de yani burnum herkesten çok daha hassastır. Her şeyin kokusunu ilk ben alırım. Ama böyle koklayınca gayet de çikolata kokusu çok güzel geldiği halde bilmiyorum, o da kokmadı benim. Selvi'ye senin de yorumunu bekliyorum. Merak ettim. Görüntüsü de çok güzel, çikolata gibi. <laughs> Hatta bu yanarken erirken böyle çikolata sosu gibi görünüyordu. Çok acayipti. Yiyesim geldi. Bunlar böyleydi. Bir tane de şöyle tek olarak büyük alanlardan aldım. Bunu da vanilyalı aldım. Vanilyayla aşk yaşadığımı zaten biliyorsunuz. Onlar 10 liraydı üçlü olanlar. Bu büyük olan tek de 4 lira. Bunun da başka kokuları vardı. Ben vanilya, öbür küçüklerde de vanilya mumları kullandığım için bunu da bir tane büyük vanilya alayım dedim. Valla bunları böyle büyük olan camdakiler daha iyi kokuya yayar diye aldım. Ama bilmiyorum ya, yaymadı koku o çikolatalı olan. Diğer metal kapta olanlar çok daha güzel koku yayıyor vallahi açıkçası. Daha sonra ne aldım? Bu kaplardan aldım. Bu kaplardan herkes de görüyordum. Beyazını özellikle. Bu kırmızıları yeni çıkmış sanırım. Yeni gelmiş. Ikea'ya boy boy vardı. Annem beyazından aldı bu boy. Ben de böyle herkes bunu böyle fırça koymak için alıyor diye ben de özendim. Fırçalarımın başka şeyde durduğu halde biraz da bunda dursun dedim. Ben de bundan aldım. Bu 5 liraymış sanırım. Ama şöyle de bir saçma bir şey varmış. Bunların öbür büyük boyları, bir boy büyükleri de galiba 5 liraymış. Küçük boyları da 5 liraymış. Orada bir dengesizlik olmuş. Yani bu küçük boyun 3 lira falan olması lazım. Böyle bunun kırmızısını aldım. İçine de sık sık kullandığım fırçalarımı sıraladım. Böyle arkadaşlar, hava kararacak birazdan.
Aslında bir video daha çekmek istiyordum. Ama hava kararınca video çekemiyorum. Bazı arkadaşlar çekiyor biliyorum. Beyaz ışık falan ayarlıyorsunuz. Ama benim odamda beyaz ışık yok. Benim odamın ışıkları gerçekten çok loş. O ışıklarda da benim video çekmem imkansız tabii, hiçbir şey görünmeyeceği için. Aslında bir ışıklandırma yapsam, beyaz ışık alsam ama nasıl yapıyorsunuz onu? Beyaz ışıkları lambamı almam gerekiyor onlar için. Neyse, şimdi kafam karıştı, onu düşünemiyorum. Bu videoda böyle kısa bir videoydu arkadaşlar. Herhalde başka video çekemeyeceğim. Hava kararıyor. Kozmetik videosunu bugün yüklerim büyük ihtimal. Bu videoyu bugün 10 Kasım Pazar günü çekiyorum bu arada. Kozmetiği bugün yüklerim. Pazartesi ya da salıda şu çektiğim videoyu yüklerim. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.